Adem Baba'nın çiftliğine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sene bahçemizde şöyle gel etrafı çek. Yapacağımız şeyleri tek tek anlatacağım size. Öncelikle bahçemiz ortalama yarım dönüm kadar bir yer. Yani e, bu kısımlara sebzelerimizi ekeceğiz. Bahçemizin içinde kayısı ağacı, kiraz ağacı. Şöyle çek, çiçek açmış arılar bal topluyor. Ondan sonra çapa motorumuz var. Biraz sonra çapa yapacağız. Dondur. Yeşil soğanlarımızı ektiğimiz yeri gösterelim. Şuraya yeşil soğan ektik. Küçük soğanlarımızdan hemen çıkmaya başlamış zaten. Bahçemizin <coughs> şurasında geçen seneden kalan naneler kendi kendine çıkmış. Nane arsız bir bitki biliyorsunuz. Geçen sene ekmiştik. Bu sene kendiliğinden tekrardan çıkmış. Şöyle gel. Burada kırmızı erik ağacımız var. Onu da çek. üç dört gün önce bahçe için ekmiş olduğumuz tohumlar mevcut. Şu an ilk kez sizinle beraber bakacağız. Patlamış mı patlamamış mı? Şu an için hala patlamamış. Şu şekilde kaplara ekim yapmıştık. Tohum ekimi. Daha iki gün oldu ekeli. Bir hafta içinde bunlar patlayacak. İlerleyen sürelerde bu videolarımızın devamı gelecek. Bunlar patladığında sizlere tekrardan göstereceğiz. Şimdi tekrardan üstünü kapatalım. Tavuklar gelip zarar vermesin. Bu şekilde bu şekilde poşetle üstünü örtmemizin nedeni daha çabuk toprağı ısınıp daha çabuk tohumlar patlasın. Şöyle size farklı bir patatesi tanıtmak istiyorum. Mor patates. İlla ki içinizde bilen, gören, duyan vardır. Belki de eken de vardır. Ben bu sene ilk defa ekeceğim. Araştırdığım bilgilere göre antitoksan deposuymuş. Bir o kadar da vücuttan e, yani birden fazla besin barındırıyor. Vücuda çok faydalı. Şimdi size bir tanesini örnekle göstereyim.
Getir bir. Şu şekilde içini göstereyim. Mor patates. İlk defa ekeceğim böyle bir patatesin. Hemen şunun ekimiyle başlayalım. Daha önceden temizlemiş olduğumuz bir yer var. Oraya şu bel kürek yardımıyla birazcık havalandıracağım. Ondan sonra patatesler için ayırmış olduğumuz bir yer var. Buraya ekmeyi düşünüyorum. Şöyle bir yirmi santim kadar havalandırmamız gerekiyor toprağı. Yeni başlayan arkadaşlarımız için söylüyorum. Toprakla uğraşmak çok güzel bir aktivite. Hem enerjinizi alıyor toprak, hem de enerji kaybettiğiniz için doğal spor oluyor. Dikkat ettiyseniz inşaatçı kardeşlerim fitness salonuna gitmeden inşaatta çalıştıklarını doğal kas elde ediyorlar. Bizimki o kadar olmasa da yine de doğal spor oluyor. Şuraya kadar, ağaca kadar gelmem yeterli. Tavuklarımızı da çek. Tavuklar da toprakta solucan çıkar mı diye bekliyorlar. Az değil bu tavuklar var ya. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ekime geçeceğiz. Şöyle bir keser yardımıyla, keserimiz şurada.
Şöyle bir keser yardımıyla ekeceğim. Arkadaşlar tekrar belirteyim. Mor patates araştırdığım kadarıyla çok sağlıklı. Vücuttaki toksinlerin atımında çok etkiliymiş. Bir o kadar da besin değeri çok yüksek. Normal patatese göre on kat daha besin değeri yüksekmiş. Şimdi Bismillah deyip ekiyoruz patateslerimizi. Şöyle sıra sıra ekeceğim. Artık bunlar çıktığında tekrar bir çekim yapacağız. Bakalım ne düzeyde bir ürün elde edeceğiz. Nasıl bir ürün elde edeceğiz? Çünkü ben de ilk defa bu sene ekiyorum mor patatesi. Eken arkadaşlar varsa yorum yapabilirler videonun altına. Hatta bilgi dahi verebilirler. Çünkü ben ilk kez tecrübe ediyorum. Zaten şimdiden çıkmaya başlamış. Yavaştan filizlenmiş. Birazdan bunların sulamasını da yapacağız. Toprak yumuşak ama yine de bir sulama ihtiyacı olacaktır.
Evet. Patatesimizi şuraya kadar ektik. Şöyle sulama hortumumuzu getirip üzerine bırakalım. Burası şöyle kendi kendine sulana dursun. Biz de taşları ve şu bir iki çöpümüzü dışarı atalım. Ekmiş olduğumuz mor patatesleri bir kısım suladıktan sonra bu videomuzu sonlandıracağız. Bir dahaki videoda çapa motoru nasıl çalıştırılır? Böyle küçük bir bahçe için yeterli gelecek bir çapa motorunun tanıtımını yapacağım arkadaşlar sizlere. Çünkü gerçekten yorucu oluyor bahçe işleri. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.